Hala milli eğitimde bireye uygun özel eğitim modeline geçemedik. Hala sağlık kurulu raporları farklı hastanelerden farklı şekillerde çıkıyor. Hala bakım maaşları kesiliyor, suistimaller açık, vergi dengesizliği var.
Sorunları büyüyerek devam ediyor. Engeller bir türlü kaldırılmıyor. Çözüm onları anlayan, yaşadıklarını yaşayan vekillerin sayısının artmasından geçiyor. Yani mecliste yeterli sayıda engelli sandalyeye ihtiyaç var.
Şu anda dokuz milyon engelli ve ailelerini temsilen, yani kırk milyonu temsilen sadece iki tane vekil var Büyük Millet Meclisi'nde ve bu sorunlarımızın çözülmeyeceği ve devam edeceği anlamına geliyor.
yirmi dördüncü dönemde engelli dört vekil vardı mecliste. Yeni dönemde ikiye düştü. Biri C H P'li Şafak Pavey, biri AK Partili Bennur Karaburun.
Daha önceki dönemde dört vekil vardı engelli olarak görülen. Bu dönem sadece iki tane engelli vekil var. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Şafak Pavey, bir tanesi de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Bennur Karaburun. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir vekil daha olduğu söyleniyor ama o vekilimiz engelli olmadığını kendisi de söylüyor. Ayağı kısa olduğu için engelli raporu da yok, onu engelli olarak saymıyoruz.
Temsilleri az olsa da umutları büyük. Çıkan yasaların uygulanmasını, hayatlarının kolaylaştırılmasını istiyorlar.
Engelli olsun olmasın bütün vekillerin çıkartılmış olan kanunların uygulanması için derhal gerekeni yapmalarını bekliyoruz. Çünkü hayat hızlı akıyor, engellilerin aileleri ölüyor, engelliler ortada kalıyor.
Engellilerin bir kısmı sandığı boykot etti yedi Haziran'da. Önümüzdeki dönemde de oy için şartları var. Kota gelmezse yine boykot gelecek.
Gelecek dönemde daha farklı bir strateji izleyip gerçekten bu konuda çalışacak engelli vekillerin veya engelli konusunda çalışan vekillerin aday olması için daha çok mücadele edeceğiz. Mücadele etmek zorundayız. Her parti en az beş tane engelli milletvekili kontenjanı koyarsa bu işte daha çok yol alabiliriz. Gerekirse yine sandık protestosu yapacağız.